Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Pet Shop'tan kaçış oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Bak herkes deli gibi böyle şey yapıyor.
Rabia yapıyor ki.
Herkes var ya yandırıyor herkes birbirini.
Geçtim. Checkpoint aldım. Checkpoint aldım.
Bak ne olur. Bana ne oldu? Ben oyunu bitirdim bile.
Isabella.
Boy.
Ne ara bitirdin ama.
Bitti bildiğin.
Abla bekle.
Benim oyun bildiğim bitti.
Geçtim.
Ay yandırıyor.
Arkadaşlar gidiyoruz. Checkpoint'imizi alıyoruz.
Boyu.
Arkadaşlar geberdi. Eymen geldin mi?
Hayır be, ben oraya gelemem.
O kemiklerin orada.
Bak şurada birileri olmasa çok kolay geçerim de.
Aa, benim bir taktiğim var. Şeyin üstünden çıktım.
Ben de nereye?
Seni çakal bebek seni.
Aa, şeye gidelim.
Şeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bunda taktik taktik yok. Bilmem.
Abi ben ölmüyorum.
Ölmüyorsun ama ölüyorsun. <laughs> Arkadaşlar e,
Aa, gördüm.
Ya ben size gelemem,
Eymen'i bekleyelim.
Çünkü
gidin ya. Yandırıyor Rabia beni.
İyi tamam yürü aramış biz gidelim. Arkadaşlar en sona gidiyoruz.
Sen bekliyorsan beklerim, ben Rabia'yla gelmem.
Buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Hop geldik arkadaşlar.
çok kolay bir.
Hemen buraları da geçiyoruz. iki dakikada.
Ben de geçtim.
Hop diye geçtik arkadaşlar.
Hı?
Gidip checkpoint'imizi alıyoruz. Ve ben Eymen'i bekliyorum.
E, Eymen'i bekliyorum.
O beklemesin ama.
Eymen iyi be iyi sus Allah Allah.
Abi.
İyi beklemek.
O değil.
Isabelli.
O değil. O bekliyorsa bekliyorsa sen bekleme, istemiyorum.
Biz çok gittik bu arada. Ay öldüm arkadaşlar.
Farkı atarım.
Farklı.
Eymen şu anda sinirlendi arkadaşlar. Fark atarım falan diyor böyle.
Beni beklemiyorsunuz asla.
Geçtim.
Isabelli.
İyi.
Ay yere düşüyordum arkadaşlar. Geberip gidecek.
Nereden gidiyorduk?
Yukarı çıkıp checkpoint alıp Eymen'i bekliyoruz.
Hayır gidin abi, yandırıyorsunuz beni.
Da.
Ya bu çocuk da vallahi pek deli midir nedir he.
Ya bu ne gidilmiyor. Oha, bize yetişiyor gerçekten çocuk.
Yetişsin zaten. O yüzden yavaş oynuyoruz ya.
Hayır hızlı oynayın istemiyorum abi. Nereden gideceğiz ha?
Isabellia seninle mezara ben gelir tabii.
Geldi bile.
Benim gibi pro bir insana.
Oğlum var ya, herkes keşke birbirini görmese var ya.
Bekleme.
Aa öldüm.
Gidilmiyor.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar
<coughs> Çekil şuradan.
Senin yüzünden öldüm.
ben mi?
Abi şu oyundan şu kızlar alsınlar var ya.
E ben. Ne ya?
Ya neden Eymen?
Reset çekeceğim ben. Sus!
Çıldırıklar. Neyse susayım bari.
Abi bu oyunda ne bu kişiler gibi çıkıyorlar beni aşağıya.
Ya ben niye?
Beklemeyeceğim Esin abla bir daha seni.
Sizi var ya yandıracağım.
Öldüm ya Allah Allah.
Bulursun da bekle.
Sen arkadaşlar geldiler. Durun lan beni bekleyin lan. Arkadan geldiniz. Önüme geçtiniz. Şunlara bak.
Sus!
Eymen sen de beni bekle.
Seni beklerim ama o gelirse beklemem.
Hmm.
Geldim mi?
Hayır gelmedi. Ben video Allah.
Ne yaptın? Videoyu kapattın değil mi?
Hayır öldüm.
Hayır.
Öldü. Bekleme.
Bir kere videonun amacı beraber oyun oynamak. Arkadaşlar Eymen buraya geçti, şimdi buraya geçiyoruz. Ay ben aslında burayı da geçti de ben de size göstermek için geri geldim.
Ay geçiyorum.
Allah Allah.
Öldü.
Geldin mi?
Kork.
Ben yine öldüm.
Gelmedi. Burada öldü. Burada.
<laughs> Çok komik.
En kolay yerde öldü.
Evet.
Ay bir dakika kız.
Yes ablam. Hadi bakalım sen.
Öldü.
Oluyor.
Arabaya bindim gidiyorum.
Geliyoruz, ben devam ediyorum.
Ben geldim.
Şampiyon. Hayır etme.
Ben geldim.
Ben her yerde yanıyorum, bekleyin beni.
Boyut alıp geliyorum.
Burada da yanıyorum.
Gıcıklar ya. Az önce ben sizi bekledim iki saat.
Allah. Tek boyutu alıp ben bekliyorum. Bu beklemiyor mu?
Eyvah.
Görüyorum.
Bekleme lan gıcık.
Ya, ama abi çok hızlı girdim yanlışlıkla.
Al al öldüm işte. Arkadaşlar ben buraları tekte geçiyorum ya.
Ben de. Arkadaşlar ben de yanlış.
Video çekerken bana bir şey oluyor. Şu gıcıklara bak ya.
Bekliyorum şu an.
Checkpoint'im geldi benim.
Bir daha siz ben geldim işte.
Geldim işte.
Bak buradayım. Ben gidiyorum. Bye bye.
Ya ben hep yanlış yerdeyim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay, görüşürüz.
Hayır.
Hayır be, kapatıyor mu?
Evet çünkü burası son el ya.
Hayır.
Hayır kapatma.
Buraya da yapar.
Ben bitti. Tekte hatta.
Ay. Ben de tekte yapabilirim.
Bak Rabe şuradan tek.
Rabia ne oluyor?
Sen önümde olmasaydın ben de tekte geçerdim burayı.
Oo. Tamam Rabia bağırma.
Rabe bak dikkat et.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.